Evet arkadaşlar, bugün zombilerle iyi bir oyun oynayacağız. Bu kadar çok zombi topladık. Yiğitcan da olacak bu maçta. Yiğitcan'ı bu göremiyorum ama nerede doğduğunu. Yiğitcan bir daha giriyor. Beni duyuyorlar ikisi. Ben sizdenim, inanın. Ben sizdenim. Bak ya şuraya girer ya. Bip bip. Ne haber mama? Bak. Bir şeyler oldu lan benim.
Abi ya burada biriyle vursak
O
Ya.
biriyle vursak gelip beni öldürmüyor mu ya?
nerede?
Zombi yumurtası da yok.
Sen bana girmedin mi?
Canım gidiyor, canım gidiyor.
Sus.
Ya oğlum kaç saat